Ya bırak be ya, dik dik. Ya ay. Sik. Ya öf. Öf. Vites kutusundan herkese selam arkadaşlar. Bu videoda Need for Speed Payback'in yedinci bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde yeni görevler ve yarışlar gelmişti. Şimdi Jessica'nın görevlerini yapacağız bu bölümde arkadaşlar. Jessica'nın Audi S beşi karşımızda. Şimdi benim bir araba alma düşüncem var aslında. S beşten ziyade başka araba istiyorum. Şimdi ona bakalım, paramızın yettiğince bir tane bir şey seçelim. M dört G T S. Para da yetiyormuş ha. Kro. Peki M dörtten başka ne bakabiliriz? M beş. Hmm. Yok ya, M beş çok ağır kalır kardeşime. Biz M dörde saklayacağız kardeşim. Şimdi o zaman S beş kardeşimizle devam edebiliriz.
Miller, got a job for you.
Not until you give me something I can use.
I'm after the house's boss, the Collector. He's bringing in more tech like they had on the Koenigsegg.
I'm listening.
You made Navarro's list. It's your chance to go undercover and find what you're looking for. Just keep your eyes peeled and your mouth shut. Congratulations, Miller. You work for the house now.
Hmm. Artık tam bir ajan olduk yani House için. Bu arada istenen iki yüz dokuz, biz iki yüz on leveliz. Hallederiz ya. Aha, House çalışanı.
You're today's payroll driver?
Mm-hmm.
<laughs> Navarro said you didn't talk much. Here's the payoffs and locations. Now, don't think you can run away with the money. I'm tracking you by G P S.
Where's the trust these days?
Hadi.
Bribe delivery.
Keep your voice down.
Oo, G T R.
The donations for the orphanage in South Sudan are here, sir.
Bu nasıl jant lan?
You have quite the mouth on you. What's your name?
My parents forgot to give me one.
Hı. Jess abla gene formunda. Oğlum kasmasın diye ayar yaptık. Ayarları düşürdük. Daha çok kasıyor ya. Darboğaz mı var acaba ya? Oha abi. Çok fena kasıyor ya.
I'm here to bribe some rich asshole, that you.
Where's the money, girl?
Don't girl me, asshole.
Aha polis. Polise rüşvet veriyoruz şu anda. Yolsuz polis.
Good day, Officer Bradley.
Lose the smart mouth lady. Where's the money for the customs agent?
Here, have some donuts on the house.
Hı. <laughs> Espritüel Jess ablamız. O neymiştir lan? Pagani ha.
Nice wheels.
Ew, you're talking.
A little gratitude would be nice.
Get out of my face.
Görev tamam. Yok kardeş. Sat. Kaç görev acaba? İyi lan. Beş görev iyi. Öteki yer.
You're impressing the right
Niye oraya fast travel yapamıyoruz? Ha, satın almadığımız için. İyi, tamam o zaman. Buradan fast travel yaparız. Modifiye mi yapsak arabamızı? Bak bu hoşdur ha. Koy kardeş. Şuradaki garajı alalım da işimize yarayabilir. Ne yapacağız acaba? Yarış mı ne? Polis ha abi. Ana geçen bölümde o ışıklı şeyden va- yapacaklarmış bana.
Get me out of here!
on bir kilometre mi?
Jimmy! Well, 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 what a pleasant surprise.
The house said they only wanted to talk, I, I swear!
So you work for the house now, you backstabbing rat? <laughs>
Don't, don't you? You're the getaway driver?
Oh yeah, good point.
Ne oluyor lan?
<laughs> That'll teach him. Do you need to do this?
Yes.
Lan?
Whoa, whoa, watch it!
Aa, kill switch yaptı ha. Direkt durdurdu arabayı.
You're working for the house now? Didn't they try to get you
Güle güle kardeş.
arrested?
It was a test. I passed. Got the promotion.
Sounds like you should be thanking me.
Don't push your luck, Jimmy.
Oo, dikenli tel vardı ha. Böyle gidersin.
Is that
Önüme kırarsam böyle olur.
all you got?
Ne oluyor lan?
Yeah.
Oha, tünele girdik.
Ama hallettik. Oo, bayağı şeydi ha. Çekişmeliydi. Ve kasmalı. Bakın kardeş. Bence değer. Jump zaten ihtiyacımız yok. Nitro'nun barını fullleyeceğiz. Akşam mı bekledik?
We're clear, I'll drop you off.
Thanks, Miller.
Just so we're clear, Jimmy, this is the last time we're doing this.
Uh, I understand.
If you call me again, I'm not picking up, even if you're dying and you want me to tell your wife you love her.
Uh, but I'm not married.
We're through.
<laughs>
Got it.
What were you doing in that casino?
Why are you asking me?
I'm, uh, debriefing you, Jimmy.
Oh, the, the casino isn't selling to the house, so they, they send me in to crash their, uh, market value. Steal some cash, raise a few alarms, scare some customers.
Softening them up for a hostile takeover.
You're a real pro, Miller. You know that?
That's me, goddamn professional. Hey, Jimmy, stay out of trouble.
Evet, bir sonraki görevimiz T B'sinin nikahında. Oha, iki yüz kırk mı? Oh shit. Aa, Marcus. Marcus abinin bize ne işi var?
Be a dear and step on it, would you?
Why? What's the rush?
I say so, and you want to please me, so go.
Bu arada iki yüz kırk level demiş.
You're the boss.
Yes, yes, I am the boss. So, Tyler tell you anything interesting about me?
Tyler? Who's that?
<laughs> Your poker face sucks, Jessica Miller. Don't worry, your cover's safe with me.
So you know who I am. Is that supposed to throw me off balance? That's your play, right?
Yeah, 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 of course I do. I know all about Tyler's little trio of street racers trying to save your city. You know, I'm surprised you're not doing donuts in a parking lot in Mogadishu to fight world hunger. Do Tyler and McAllister know how much work you put into acting like you care? <laughs> You must be exhausted.
What do you want from me?
I want your help settling a bet.
What bet?
That you won't make the drive in time. Beat me and I'll tell you something you want to hear.
What makes you think you've got anything I want to hear?
<laughs> I know where one of the collector's cars is gonna be on Fortune Valley Day.
Yeah, don't care.
What if I told you it has tech that Rav and your crew wants?
Even if that's true, we'll never be able to get close to it.
Ah, Jess, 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 always the downer. The collector's a compulsive show-off. He's gonna put it on public display for all to see, thumbing his nose at his enemies, namely me.
Fine, I'll bite. Where?
Now, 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 Jessica Miller, beat my wager first.
You know the house wants me to spy on you, right? What do I tell them? <laughs>
Tell them I, I spoke on the phone about selling my casino. Tell them I was pissed off.
You think they'll believe it?
Yeah, of course. It's what they want to hear.
So tell me, the broker? You know who she is?
Uh, <laughs> as infuriating as it is, no.
Look at that. I got something on the mighty Marcus Weir.
Ah, you are not as fun as Tyler.
I know your type, Marcus. If you ever double-cross Tyler, I'll make you pay.
Really? And how do you propose to do that?
Dunno, but when I do, you won't see me coming.
Can't wait.
Broker kadın mıymış lan? Sesi erkek gibi geliyor. Broker dediğimiz aracı olan Porsche ile gelen arkadaş. Yanlayarak getirdim ha.
You,
Oo, bu işimize görebilir. Aa, Nitro'yu bir seviye düşürüyor ama. Yok be, sat. Nitromuz önemli.
you owe me.
Yes, gold-plated G-Wagon Carnival Casino.
A G-Class, huh? The man's got some very specific tastes.
Pleasure doing business with you, Jessica.
Evet. Sondan ikinci görevimiz.
Jess,
Had a nice chat with our friend Marcus.
how do you always know what I'm doing?
Did Weir say anything about me?
Just that he doesn't know who you are and it's pissing him off.
<laughs> Good. Come to me.
Ben hala Broker'ın erkek olduğunu düşünüyorum kardeşim. iki yüz altmış. Ama her türlü yeniyoruz niyeyse. yirmi tane objeye çarp. Bak bunu yapabilirim. Göz alıcı bir teklif. Gene aracı.
Miller, the house is meeting a V I P from overseas. We're gonna make sure they pick you for chauffeur duty.
Kardeşim bu erkek ya. Kimseyi kandırmayın.
How do we do that?
First, we have to find out what the plan is. Here.
What's this?
Short-range receiver. Visit these house meeting points, tap in, then move on.
Got it.
Yumuşak sesli bir erkek kardeşimiz yani. Kimse kadın... Lan gene mi bir şeyler yapacağız hemen şurada.
Come on, I... Okay, let's see if this works.
He'll land at the Rift V I P terminal. Make sure he gets picked up on time.
Of course. Who do you want driving him?
You pick, but get them vetted. Screw up, and the Collector will have our heads.
Hemen şuradan. on altı saniye. Abicim durdum orada ya.
What the hell?
Ya bırak be. Ya dik dik. Hadi tamam kardeşim geç.
How do we do that?
First,
Heh. Hı hı.
Looks like the place.
Evet evet aynen. Hı hı. Evet evet hadi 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 hadi. Hadi kardeşim bekletme, bekleme yapma hadi. Ne oldu? Ne oluyor lan? Evet, arabayı izliyoruz kardeşim.
Let's see if I can learn something useful.
The cars are on their way. There's no way we're losing the tech this time.
Hı hı.
Understood?
We'd still have the Koenigsegg if you would let me install a remote off switch like I said we should.
Kardeşim kimse şu anda senin dediğin şeye kulak asmıyor.
All right, let's tap in.
That girl who drove for Navarro last time, is she available? I think so. We'll keep her on backup in case Plan A doesn't work out.
on bir saniye mi?
So I'm plan B. Got it.
on bir saniye ne oğlum? Kafayı mı yedin? Nasıl yetişeyim ben?
Seriously?
Kardeş. Ya ay.
Sakin.
<laughs> Kodumun ç- Tövbe estağfurullah ya. Şu kaybettiğimiz zamana bak ya. Öf. Yani tamam, nitromuz gidecek her türlü. Öyle mi? Tak kardeşim. Tak. iki yüz yetmiş diyor ya ben. Yani para belli. Nitromuz iyice düştü. Yapacak bir şey yok. Nitroyu bir tık arttırmamız lazım. Bari o ikisiyle eşit olsun yani. on bir aldı. Bu sefer de şeyden düşürüyor. Acceleration'dan. Kafayı yiyeceğim. Bir daha. Yani biraz arttı bu arada ya. Hadi kardeş. Acceleration'a bir şey olmasın ama Nitro'dan bir tık gelsin yani.
Hem ayranım dökülmesin hem götüm sikilmesin.
Ses efektine bak. Tam neye verdi şimdi anlamadım. Ya yani var ya, öyle canımı sıktı ki. Gerçekten. Öf. Yani öyle ü- bu neymiş? Titanium Trials. Onu yapak bari. Yani gerçekten bezdirdi. Oyun da aynı şekilde, araba da aynı şekilde. Şuraya bir gidelim bakalım. Başlığa bak. Damn son. iki yüz yirmi beşe çık diyor. Çıkarız. Altımızdaki araba ne? Castrol. Castrol'ün sunuş, Castrol'ün katkılarıyla. Oo, R sekiz.
Ben ilk defa şu an bu pistte oynuyorum ben. Ve ilk defa bir R sekiz kullanıyorum. Nereye gidiyoruz lan? Bu ne lan? İyi. Kimdi lan o sevinen? Jess miydi? İyi para kaldırdık bundan da ha. Ha, bundan iki tane daha varmış. E hazır başlamışken bitirek bari kardeş. <laughs> Çok komik. iki yüz seksen metre drift yaparız. Altımızda ne var? Oo, Range Rover. Oğlum çok iyi lan. Sik.
No.
Ya öf. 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 Ne ya bu? Aa. Bu arkadaşlar kusura bakmayın ama bu bölüm iğrenç oldu ya.
Yes!
Ama geldik. Aa bak bu yarışı hatırlıyorum. Mustang'le yapıyorduk. bin metre drift. O yapılır ya. Japonca bir şeyler yazıyor. Hatta bu yarışı Enes Kirazoğlu abim bir festivalde şeyde etkinlikte yapmıştı. Videosu da şimdi çıkar hemen. Bir rally pilotu abimiz de yapmıştı yarış. Bu pisti. Aman tanrım. Hadi hadi hadi.
Keep stunting, Mac.
Castrol Edge seri. üç tane yarış zaten usta. Bir şey mi kazandık acaba? Aklıma geldi. Most Wanted Twitch yayınında Necmi sıfır altı adında bir arkadaşımız benden S iki bin yapmamı istemişti Payback'te. Şimdi o elimizdeki S iki bini modifiye edeceğiz. <laughs> Nasıl bir bölüm ya? <laughs> Evet. Bakalım neler yapabiliyoruz. İlk önce bu splitter'ı hop kaldırıyoruz. Bu çok fazla. Bu da <laughs> çok az. <laughs> Ya şöyle bir takalım. Belki güzel bir şey buluruz. Bu orijinal. Tamam. Difüzör kaldır kardeşim. Difüzör koymuşsunuz. Egzoz. Egzoz iyi. Ee, bu, bu ne oğlum? Orijinal. Bu ne? Bir dakika. Far. Maalesef farı değiştiremiyoruz. Ana ulan lip geldi bak. Lip. Tamam. Güzel oldu. Bu arabaya yakışacak çok renk var da. Siyah yapsak. Tamam kardeş. Tamam. Grafik ayarlarını düşürdüğüm için böyle saçma gözüküyor ama jant çok önemli bu arabada. Bir kamber ayarımız mı yok mu? Var. Bu iyidir. Yani bu Vosse'nin bu jantı da yakışabilir. Çift çok kollu jantı.
Jantlar çok büyük oldu. Olacak, olacak. Bakacağız, bakacağız. Şimdi bakalım. Yok reis, bu iyi oldu ya. Şimdi bir de plaka. Buna kardeşim, ee, nasıl yazıyorduk? Ee, otuz üç A, A L C yirmi diyeceğim de A L C yirmi. Şimdi şöyle bir genel bakalım. İşte o farı ayarlayabilsek çok güzel olacaktı kardeş. Evet. Bir tane araba yap diyor, parçalar bularak diyor. Tam bir amele işi yani anlayacağınız. Necmi kardeşim umarım hoşuna gitmiştir. Umarım tatmin olmuşsundur. İşte benim eskinim olsaydı aşağı yukarı böyle bir şey olurdu. Boş. Boş bölüm. Gerçekten kanser etti ya. Of. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.